Şimdi bu kalbi neden aldığımı biliyorsun.
Biliyorum.
Çünkü ben bunları gördüm ve ilk düşündüğüm şey ne kadar karmaşık bir dünyası olduğuydu.
Evet, öyle düşünmüştün.
O yüzden aldım. Aldım, kendim olarak da burası kırmızıydı daha evvelden. Bunu ben kazıdım, beyaz hale getirmek istedim. Yani beyaz purity. Ee, purity, aynen temiz, saf.
Temizlik. Saf. Temiz, saflık.
Ve bu T de aslında benim kendi ismim. Yani bu olan olaylardan... E,
Kendini ayırmak.
abi bir şey mi oldu? Ne oluyor? Işıklar söndü. Ne? E, neyse.
Ne oluyor ya?
Dalga mı geçiyor? Abi bir şey mi oldu?
Ne oluyor ya? Harbiden ha.
Buradan bir kaçışları var burada.
Gözlerini aç. Birinin önüne atlaması lazım. Gözlerini aç, gözlerini aç. Aç gözlerini. Yem olarak gönderiyorum. Boğazım falan. Tuğçe sen yemsin. Ay sen kimsin? Tuğçe ya. Tuğçe gel. Hayır, hayır, hayır. Bir şey değil. Sana bir kurban var. Hayır lütfen, lütfen. Bunu al, bizden uzak dur.
Bak testere geldi. Hayır lütfen, lütfen. Aa!
Kardeşim şunu al götür.
Hayır, kim o? Kim o? O kim?
Bilmiyorum.
Ya yapma ya, yapma.
Testere al bunu götür.
Adnan, Adnan. Şuradan Didem, aa yaptı, hepsi buradan kaçıyorlar. Aa! Ama niye aa dedikleri kimse bilmiyor. Aa! Herkes gidiyor.
Siz, siz dün burada gelip korku filmlerinden bahsederseniz.
Ben yapacaktım onu.
Çok komiktiniz ya. Didem aa yapıyor, kimse görmemiş. Aa, herkes gidiyor. Herkes aa ne aa diyor, kimse bilmiyor. Aa, herkes kaçıyor.
Biz ikimiz konuştuk, bunu yapacaktık.
Ben çığlık atıyorum ya, niye korktuklarını bilmiyorum.
Onlar da aa herkes gidiyor.
Sonra gördüler. Sonra gördüler.